Kanalıma abone olmayı ve like atmayanları yakalarız.
<laughs> Bugün ne oynayacağız Tuna?
Başlıyorum. Astro bot. Robot geçecek şimdi. Bizim kahramanımız geçecek. Evet, geçiyor. Tamam. Baba, bak şimdi böyle başlıyor.
Efendim?
Ee, bu kadar gidiyor hep. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bunlar... Tamam. Yere düştü. De.
Onlar niye senin peşinden geliyor Tuna? <laughs>
Onları yapıyorum. Tamam.
Gir bakalım soğuk bölüme.
Açıp
Bellek çayırı.
paracıkları alalım, paracıkları.
Şimdi buradan ip açılacak. Buradan ip açılacak.
Hmm, karşıya.
Bak.
Düşüyordun. Oo, fırtına çıktı. Tuna dikkat et.
Oo, laf mı? Az önce lafmıştı, gördün mü? Bak.
Ne yapıyor?
Eyvah. <laughs> Kafana bir şey geldi.
Allah.
Oradan değil, ipten. Az kalsın düşüyordun. Oo, bir şeyler uçuyor.
O soru işaretleri olmasın.
Dur.
Çamur mu orası?
Onlar dikenini çıkartmadan vurabilirdim. Çok yavaş.
Kaygan bir bataklıkta yürüyorsun Tuna.
Ay, düşüyordum az. Baba sen yapar mısın artık?
Efendim. Kareye bas. Basılı tut. Olmuyor mu öyle? Heh.
Baba sen yapar mısın azıcık ya? Kaç saat göreyim. Şimdi. Bekleyeceksin. Orada şeyler vardı. Atlıyordu. Onu öldürmüştü. Kaç. Onu öldürdüysün. Keşke.
Bir yerde inmesi lazım onun. Heh. İndiğinde vuracaksın Tuna buna.
Paraya.
Evet.
Vur. Evet. Hı.
Kaç kaç kaç. Düşünce vur. Bir daha. Evet.
Vur.
Vurdum.
Onları denk getir. Şimdi. Şimdi vur. İndi. Vur.
Bir de almayalım. O altınları gerek yok. Altınlar ne işe yarıyor zaten bilmiyoruz ama.
Aa, orada az önce bulutlarda altın var. Koş. Niye koşmadın?
Nereye?
Orada altın veren bulut vardı.
Dur, onlar veriyor hep de.
Oh, nasıl yaptın? Dikkatli yaptın.
Nerede bu?
Tamam. Şimdi koş.
Aa, çok güzel, pamuk gibi. Ne yapacaksın onda? Heh, vur.
Ver onu bana.
<laughs> Saçından çektim Tuna.
Saç mı?
Bala bala.
Bekliyorsunuz. Oh.
Düşecek. Dur. Heh, aferin.
Gel.
Öteki de gelsin. Bekle. Git. Evet.
Ha şu üflüyor. Huu, çok güzelmiş. Hem de oh <laughs> kafama
Hızlıca.
Baba. Bak bakma, hızlı yap, hızlı. Hızlandırılmış video, hızlandırılmış.
<laughs> hızlandırılmış ama olmadı.
Hızlandırılmış video. Vurmuştum. Kır.
Sürekli kırıyoruz onları zaten.
Vur. Havadayken vur. Kaçıyor hep. Evet tamam, şimdi oldu. Havada yan bitti. Yine ona havada vur. Vuracağım. Vur. Onun olduğu yere ben yapayım. Olduğu yer. Ben, ben bir deneyeyim.
Evet çek. Ha yaptın Tuna. Aferin sana.
Ya yapabileceğim demiştim.
Çok iyi. Aa onu alacak. Elektrikli o. Evet. Aferin sana.
Yağmurun ne işe yarıyor anlamadım ben yağmuru.
Çek. Yağmurdan koruyor.
Sen yapmıştın burayı. Evet.
Çok.
Burayı ben denemek istiyorum.
Gelecekler mi şimdi? Geliyor. Evet. Tamam.
Ben deneyeyim bunları da.
Al.
Evet, bitti. Orayı çek. Fan açıldı. <laughs> Yukarıya gidiyorsun.
Bütün hepsi, bütün hepsini bana verin, onlar benim. Nereye götürüyorsunuz? Beni. Beni. Bak bu.
Evet, bellek çayırı hız şeridi alanıymış.
Ee, e, bulutların en üstünde.
Yürü bakalım. Oo, çok güzel.
Ee, bak top olacağız şimdi. Top kostümü. Bak.
Çek fermuarı. Oo. Güle güle.
İttir. Atacak seni.
Hayır.
Kumandayı sağ sol yapacağım Tuna. Evet. Bir verir misin? Neyse oyna sen de. Burayı ben de oynamak istiyorum ya Tuna.
Çok zormuş. Al sen de yap. Çok zor. Hadi. Onlar mı yapmıyorsun? Yap. Hadi oyna. Hızlı. Öyle değil. Sağ sol yapmıyorsun.
Nasıl?
Şöyle yapıyordun.
Ha.
İyi de altınları nasıl alacağız? Ya bunu tamamlamak istiyorum. Heh.
Tamam.
İleri gitsene, geri geliyorsun.
Bir bakacağım ya.
Hadi.
Yapayım mı?
Yap. Ne olursun yap. Aa bak orada nasıl robot var. Oo.
Ben hızlı gidemiyorum ama. Heh. Hmm.
O taraf değil, bu taraf.
Aha, çamur oldu topum. E oradan da mı?
Baba.
Oradan mı gidelim?
E yok, buradan git.
Hadi bir de oradan bakalım nasıl. Oo, bu çok zor.
Sen yaparsın, sana güveniyorum ben.
Tuna sürekli ittirmene gerek yokmuş bak. Böyle. Hiç kaldırmadan elini.
Dur, kaç. Dur, dur, dur.
Dene. Hızlı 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 hızlı. Çok yavaş ama kurtardın. Olsun.
Dur. Aa, belki hiçbir şeye basmadan sadece deniyorsun. Deniyorsun, deniyorsun o kutuları sadece oluyor.
Evet.
Aa çok zor.
Kaydırak var. Bırak topu.
Oradan döneceğiz.
Hiçbirini alamadın. <laughs> Ya çok güzel gidiyorsun. Oley. Aa, üfleyerek mi oluyor?
Evet.
Ha, çok güzelmiş.
Çıktık.
Elektro bellek çayırı, elektro bulutlar. Burası biraz karanlık bir bölüm. İnecek şimdi. Vur.
Oo. Bunları ben hiç görmemiştim.
Vur vur. Evet.
O nasıldı? Nasıl bir tane? Yere batıyor. O bulutlar yere batıyor, anladın mı?
Gerçekten mi?
Evet. Ee, e, çok uzun durunca yere batıyor ama. Dur, o çek. Çeksene. Merdiven.
Mario gibi çok değil mi?
Aa, çok güzel balıklar.
E, ama oradan gitmem lazım değil. Buradan da gidebilirim.
E, yer yok ki oradan.
Nereden gideceğim? Üfle. Wow.
Aa, burada batıyordu.
Çok güzel bir şey açıldı.
Yuvarlak.
Heyecanlanıyorsun. Yanlış düştü. Gidiyor.
Ee, ya gidiyor demiştim.
Çok çok uzun durmaman lazım o zaman. Oley.
Ne olmuştu? Ne olmuştu az önce? Değil mi?
Hı hı. Hı. Aa, balon.
Help.
Aa, çok güzel. Tamam. Çok güzel. Oo, aferin sana. Orayı kıracaksın.
Onlardan, onların şeylerinden kaçacağız.
Sağ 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 sağ. Al altınları al.
Şimdi bura.
Zıpla. E, alamadın şeyi. Puzzle'ın parçası. Neyse.
Ha, öyle mi yapacaksın?
Aferin sana. Hadi koş.
Gelir şimdi o.
Gelsene.
Tamam. Al alamadım altınların bazılarını.
Olsun, bir şey olmaz.
Şuradan gideyim hadi.
O televizyonlar üstüne inmesin, tamam mı?
Nasıl oluyor? Buradan geçmeyelim. Buradan geçelim.
Televizyonlardan kaç, tamam mı? İyi. Robot televizyon. Şimdi. Ay. Şimdi.
Aa.
Eline, eline gideceğiz.
Ne oluyor?
Ee, bir şey olmayacak, merak etme.
Al.
Bak. Ver.
Al. Bellek Çayırı Tampon Caddesi.
Aa, şile top olacağız ya. Kontrolleri çok zor.
Hayır, öyle mi? Kapat.
Giyeceğim, giymeyeceğim, giyeceğim, giymeyeceğim. Giyeceğim, giyeceğim.
Aa, çok güzel.
Ay böyle mi gitti?
Bak.
Pinball.
E, bütün hepsini yapacağız.
Buna ne deniliyor biliyor musun Tuna?
Ne?
Pinball deniliyor.
E çekil. E şunlar bir çekilse. Ne yapacağım da? Dur.
Gördün mü?
Freni ben sana öğrettim gibi yol kaldı sadece.
Ya, yavaş yavaş gidelim, dur.
Hep sana kafası dönük ama. Oy.
Evet.
Şimdi onlara.
Ne oluyor? Eyvah. Oo, çok güzel. Bitti galiba.
Ben oynayacağım. Üstüne çıkacağız.
Bu nasıldı?
Bunları çekiyorduk.
Oo. PlayStation bir. Tuna, bu PlayStation bir.